Tifo, kısırlık, kanser hepsinin ortak noktası sağlıksız damacanalar. Çünkü yüzlerce kez kullanılıyorlar, tehlike saçıyorlar. Bakanlık duruma el koydu. Damacanalara elektronik kimlikler geliyor.
Kansere, kısırlığa, birçok sistemik hastalıklara yol açabilecek kadar da tehlikeli bir madde.
Sağlıksız damacanalar dehşet saçıyor. Tehlike sanıldığından çok daha büyük. Çünkü kanserden kısırlığa kadar ciddi hastalıklar söz konusu.
Uzun süre kullanımda, tahrişte ya da uygun saklanma koşulları olmadığı durumlarında içindeki maddeler çözünerek suya geçebilir. Özellikle fosgen dediğimiz bilinen bir madde var. Kansere, kısırlığa, birçok sistemik hastalıklara yol açabilecek kadar da tehlikeli bir madde.
Bakanlık harekete geçti. Barkodlar yeterli görülmedi. Damacanalara radyo frekanslı kimlikler geliyor. Sağlık Bakanlığı'nın yapacağı bu düzenlemeye göre damacana takip sistemi getiriliyor tüm damacanalara. Yani artık vatandaşlar kullanacakları damacana ve suyu damacana takip sistemiyle tüm ince ayrıntılarına kadar takip edebilecekler.
Normalde e, polikarbonların normal dolumu elli ve da bilemedin yüz dolum dışında yapılması sağlık alanında e, normal değildir.
Damacanalar yetmiş beş seferden daha fazla kullanılamayacak. Damacana bidonları azami üç yıl, içindeki su ise üç ay süresince denetlenecek. Düzenleme taslak aşamasında, firmaların görüşü bekleniyor. Hayata geçerse damacanalar online takip edilebilecek.
Burada takip sistemi var. Evet. Burada hangi bayiye gitmiş, kaç kere dolum olmuş, bu otomatik makinelerde zaten belli oluyor ve otomatik olarak dolum kaç defa oldu? altmış defa oldu. Otomatik olarak ayrılıyor.
Esas amaç damacananın ömrü dolduktan sonra kullanılmasını engellemek ve sahteciliğin önüne geçmek.
Bizim sıkıntımız merdiven altı diye tabir ettiğimiz sulardaydı. Yani tabiri caizse kurunun yan-, yan-, yanında yaş da yanıyordu.
Tüketici bütün sorularına elektronik ortamda yanıt alabilecek. Damacana ne zaman dolduruldu, ne kadar kullanıldı, son kullanma tarihine hepsi belli olacak. Uygulama sadece ticari açıdan değil, sağlık yönünden de verimli olacak. Çünkü şartlara aykırı doldurulan ve depolanan damacanalar tehlike saçıyor.
Tifo bakterisinden tutun da hepatit virüsüne kadar, tüberküloz bakterisine kadar birçok mikroorganizmayı burada saklayabilir, barındırabilir ve bulaşmasına neden olabilir.